Saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli vatandaşlarımız, sayın kamuoyu. Bugün burada altı Şubat depreminin yıl dönümünde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu acı olayı unutmamak ve hayatını kaybeden vatandaşlarımızı saygıyla anmak için buradayız. Bu kapsamda ülkemizde, tüm eczanelerimizde, tüm meslektaşlarımızla birlikte saat on birde bir dakikalık saygı duruşunda bulunduk. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan deprem ülkemizin kalbini derinden sarsmıştı. Bu felaket sonucunda birçok insanımız hayatını kaybetmiş, birçok aile yıkıma uğramış ve birçok insanın yaşamı değişmiştir. Bugün burada bu acı olayın yıl dönümünde bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak ve ailelerine başsağlığı dilemek istiyoruz. Onların kaybı bizlere hayatın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlatmaktadır. Aynı zamanda bu depremde hayatını kaybedenlerin yanı sıra deprem sonrası yardımlarını esirgemeyen kahraman kurtarma ekiplerine, vatandaşlarımıza ve meslektaşlarımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Onların cesareti ve fedakarlıkları, hayat kurtarmak için verdikleri mücadele takdir edilmelidir. Bu deprem bir kez daha ülkemize deprem gerçeğini hatırlatmıştır. Deprem gibi doğal afetlerle mücadele etmek hepimizin sorumluluğudur. Bu nedenle deprem öncesi hazırlıklarımızı gözden geçirmeli, geniş, bilinçli bir şekilde hareket etmeli ve toplum olarak dayanışma içinde olmalıyız. Bugün burada depremde hayatı kaybedenleri anarken aynı zamanda gelecekte benzer felaketlerin önlenmesi için çaba sarf edeceğimize söz veriyoruz. İnsan hayatının değerini bilmeli, deprem gerçeğiyle yüzleşmeli ve güvenli bir gelecek için çalışmalıyız.
Bu anma töreninde bir araya gelmemizin amacı birlikte acılarımızı paylaşmak, dersler çıkartmak ve geleceğe umutla bakmaktır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızı saygıyla anarken onların hatırasını yaşatmak için elimizden geleni yapmalıyız. Son olarak bu acı olayın yıl dönümünde burada bir araya gelerek depremde hayatını kaybedenleri anmamıza katılan herkese, tüm meslektaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Birlikte güçlü olmamız gelecekteki zorluklarla mücadele etmemizi sağlayacaktır. Depremde hayatını kaybeden tüm meslektaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.